Kabe Kavseyn dediniz, o nedir hocam?
Kabe Kavseyn Kur'an-ı Kerim'de geçer. Tabii tefsir işine giremem ben. Benim haddim değildir. Evet.
İşin edebi veçesiyle zaten <laughs> konuşuyor. Programımızın ismi edebi.
Evet. Ayet-i kerimede Miraç'taki Allah'a yakınlaşmayı anlatmada Kabe Kavseyn tabiri kullanıyor. Yayın iki kavsinin, iki ucunun yaklaştığı kadar Allah ve Resulü yaklaştılar diyor. Yay var ya, ok atılan yay. Kavislidir biliyorsunuz. İki eğrisi vardır. O iki eğrisinin birbirine yaklaşabildiği kadar, evet, onun gibi bir şey.
Yani burun buruna gelmek gibi Türkçedeki tabir.
Kabe kavseyni ev edna diyor Kur'an-ı Kerim'de.
Evet, na. Çok kullanılır değil mi edebiyatımızda?
Evet. Tabi bu kavis olduğu için divan şiirine geçmiş. Sevgilinin kaşları mı dersiniz, hançer mi dersiniz, kılıç mı dersiniz, mihrap mı dersiniz?
Üç kitap yazılır.
Eğri olan her şey ona benzetilmiştir.
Evet.
Nitekim az önce arz ettiğim Nesimi'nin meşhur gazelinde ki çok ürpertici, cüretkar bir gazeldir. Erdim kaşın miracına, kim Kabe kavseyn oldurur. Vuslat şebinde görmeni, serta kadem nur olmuşam. Miracı anlatıyor bize.
Eyvallah. Peki bu Kabe Kavseyn'e yaklaşmış olmak bir insanın ulaşabileceği en son noktalardan biridir diyebilir miyiz?
Tabii. Hiçbir insanın ulaşamayacağı, peygamber ulaşmıştır.
Tek bir insanın ulaşabileceği,
Hiçbir, evet, hiç diğer peygamberlerden hiçbirine nasip, meleklere de nasip olmamıştır. Son peygambere Allahu Teala'nın lütfettiği kurbiyet makamı.
evet, kurbiyet değil mi?
Evet. Allah'a sonsuz derecede yaklaşmak vardır, ulaşmak yoktur. Ama en çok yaklaşan son peygamberdir. Allah'ın müsaade ettiği yer orası.
Gelinebilecek son nokta. <laughs> Eyvallah, ağzınıza sağlık.